Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Koltuk altı var. Arkadaşlar hemen yani bu videoya like atın. Abone olanlar sayımızı görelim. Bakalım daha yani kaç kişiyiz ya. Kaç kişi olduğumuzu bilmiyorum ben de. 31 abone var. O zaman çok kişiyiz. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Oh ya ya baba. Ultiyi yanlış yere kullandım ya. Abi hop. Bir tane enerji için ölünür mü lan tik? Ha. O değil, beni öldürecek. Ha tamam, ben öldür. Akıllı çıktı bu. O beni öldürmedi. Ben ayağında öleceğim sandım ama o beni öldürmedi arkadaşlar. Gözüm hep kayıtta kaybolacak mı diye. Yani oyundan çok kayıta bakıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 6-5. Bugün 9000 kupa olmaya çalışacağım. Ama bence olamayacağım. Çünkü saat 7'de kalkacağım, video hazırlık falan. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın. Bakın bunlar bir taktik. Bak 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 bak. <laughs> Hemen oradan vuracağım ya abi. Ya Jackie'yi Dynamike nasıl alabiliyor arkadaşlar? Oha arkadaşlar. Tereyağı aldım ama orada iki tane tereyağı da ben aldım. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın.
Abi neyse tamam. Artı 2 aldık. 2 kupa. Ay. Artı 3 aldım ya. Artı 1 diyorum artı 2 alıyorum. Artı 2 diyorum artı 3 alıyorum. Bu oyun hep bana oynuyor arkadaşlar. Ben bu oyunu kaybetmiyorum. Oğlum, oğlum gelin lan. Gelin lan. Efsanevi olan şeyleri alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şeyler efsanevi oldu. Şaka yaptım şaka. Efsanevi değil de. Zaten çok kişi biliyordur bunun şaka olduğunu. O zaman arkadaşlar yani ne yapalım? Ah, güzel manyak. Güzel. Bam bam. Oh. Çat. Çat. İki çatta kaldım, iki çatta. İki çatta. İki çatta. Bakın. Siz böyle yapabiliyor musunuz? Gel buraya, buraya, buraya. Patatesi köftesi diyorsunuz arkadaşlar. Patatesi köftesi. Bu patatesi köftesi, patatesi köftesi, patatesi köftesi, patatesi köftesi. Çat. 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 Abi iki tane efsane niye şimdi bana saldırıyor ki yani? O zaman arkadaşlar ben de hemen bir Leon alayım. Sen de Leon alayım, Leon'u alayım. Leon. Sen de iyi de Leon'la oynayasım geldi. Ya. Aha kayıp gitti. Şaka şaka. Hop. Ölmeyi bak hemen nasıl da kaçtı gördünüz mü? İşte benden hepsi böyle birer birer korkacak. Korkacaklar benden böyle. Çat çat çat. Şimdi arkadaşlar Spike'a gidiyorum. Selamünaleyküm Spike. Az daha öldürüyordu hemen. Hemen bakalım nerede vermiş adam. Hemen bir test edelim neredeymiş. Kim görüyor lan beni?
Bakın şimdi arkadaşlar. Bu enerji galiba elim kadar. İkimiz de şu anda 4 enerjiyiz. Benim canım onun içinde, onun canı daha çok. Abi. Benim veya seviyesi çok yüksek. Yani yüksek benimkinden çünkü onun canı daha çoktu. Oh, neyse artık ya. Bu sefer galiba kritik. Abone olmayı unutmayın bu arada. Like atmayı unutmayın. Ya daha facecam'li videolar gelmiyor. Daha kamera almadık ama kameradan alacağız arkadaşlar. Kamera alınca gelecek. Facecam'li videolar. Bu kime şekil yapıyor arkadaşlar? Ya sen kime şekil yapıyorsun? Ya bir dakika ya, bu kime şekil? Bir dakika ya. Bir saniye ya, bu kime şekil yapıyor? Lan siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Hele bu, hele bu. Bu var ya, ne kadar azgın ya. Bakın arkadaşlar. Hop. Ah be. Çat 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 çat. Aa! Piper ananı satayım. Yasır çekiyordum lan az daha. Spider-Man kostümüyle arkadaşlar. Arkadaşlar Allah Allah yasır çekiyordum. <laughs> Brock. Ya. 500'den götürdüm. Ama o benim ağzıma etti, ağzıma. Benim sakinleştirdim nerede? <laughs> Bakın bir tane enerji için ölemem.
Öldürürüm. Enerji Red Bull'lar lan bunlar. Bunların hepsi var ya, Red Bull'lar bunlar. Bunlar Red Bull. Ben Red Bull içtim, kanatlandım mesela. <laughs> Neyse dur şimdi. Telif melif yeriz. Bir an söylüyorum yani niyeyse. Tutamıyorum yani kendimi. Niye bilmiyorum. Ben bunu bekleyeyim ya. Ananı satayım. Arkadaşlar orada az önce orada ne yaşandı? Bekleyeyim bir geldi ya, ağzıma etti. Oha. Arkadaşlar bu arada klana yardımlar çıkmayın lütfen. Bu ricamızdır. Klana geliyorlar, çıkıyorlar. O zaman hiç gelmeyin. Yani çıkacaksınız, hiç gelmeyin. Anlıyor musunuz? Video 10 dakika oldu. Yani biraz daha oldu. Ben bu videoyu bir saatlik yapacağım arkadaşlar. Şaka şaka. Hiç uğraşamam. Bam bam. Daha hiç kimse ölmemiş. Niye ölmüyormuş sen? Bak bir kişi El Primo'yu ölmüş. Carl El Primo'yu ölmüş. Buradaki kişimiz ne yapıyor? Yani oradaki insan ne yapıyor? Evet, gerçi insan da değil ya. Burası sadece Colt insan lan silahla gelmiş. İkisini de vurun lan arkadaşlar. Ben bunları alayım da. Hiç kimse yoktur inşallah. Aa, şurada birisi varmış. Bismillah. Nasıl kaçtım ya ben oradan?
Ya baba her gün birinci oluyor. <laughs> Her gün. Allah. Bismillah. 8927 kupada bitiriyoruz o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik yani. Bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorum atan herkese kalp bırakacağım. Bir de arkadaşlar şey yaparsınız. Abone olursanız çok sevinirim. Çok sevinirim. O zaman görüşürüz ve bay bay.